Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Buğra ile birlikte video çekiyoruz. Merhaba Buğra, videoya. Arkadaşlar videoyu bence çok güzel bir yerde giriş yaptık. Giriş yaptığımız yeri beğendiyseniz <laughs> like atıp abone olup bildirimlerinin tümünü açıp paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Dur şuradan. Bakın şuraya bir ok atayım ben. Işınlanma oku. Tamam mı? Şuradan bak, buradan giriş yaptık. Neyse kanka şeye gel. Heh. Durun arkadaşlar, şuradan videoyu şunu da ayarla. Heh. Oha, uçuyorsun sen. Öyle mi? Ama sen kanka Ender incisine tavuğa biniyorsun ya kanka, tavuğa, hani tavuğa binmiş bir tane zombi var ya, onun gibi bir şey oldu. Aynen. İkiliye hemen girelim. Kanka senin lonca şeyin var mı? Bir dakika, shift basma. Neyse şu aşağıda göstereceğim. Linkin varsa onu da. Bakın arkadaşlar bu şekilde shift'e basma. Bakın arkadaşlar MKPLYZYZYTY YouTube diye. Kanka arta kalan demirlerini bana atsana. Neyse kalmamıştır büyük ihtimalle. Sen TNT'yi aldın mı? Tamam. Son bir tane daha altın buradan çıktı zaten. TNT'yi alalım. Helal. Ben sana blok atayım en iyisi. Bekle. Bir dakika, şöyle yapmam lazım. <laughs> Attım TNT'ye de yanlış. Evet, tamam. Kırdım. Oyun neden kasıyor acaba? Şu animasyonlardan tamamen şey kapalı zaten.
Aa, adamın bir tanesi düştü. Son bir kişi kaldı zaten, onu da eleriz diye umuyorum. Adam nerede? Şurada mı lan? Aa, şurada şurada şurada. Dur şuraya atlayacağım ben kanka. Aa, olmadı. Bak şurada. Arkasından bıçakladım hemen. Eledim onu. Bir kalbim var. Fırına gelmeyeceksin mi? Fırına gelme. Ha tamam. Tamam, direkt ortaya gidelim o zaman. Hadi be. Ya ortaya gene mi birisi topluyor? Allah'ım be. Yakamızdan bir gidin. <laughs> 2 saattir be. Bunları geliştir. Bum bum. Ben bu arada ortaya gitmem çünkü adamlar çok güçlü gibi. Ya elmas seti çekmiş bile. Ya. Ben uçtum oraya da bir şeyler yapmaya çalıştım. Benim lagım var galiba. Sen nasıl öldün kanka?
Mavi ile kaldık sadece. Böyle yaklaşık yapabilirsem. Bir blok mükemmel. Ya ama yeter ya. Öldüm ya. Ben bu oyunu çeviremem ki. Ben inviz almam lazım ortadan da izin verirler mi? Koruma 3'üm kanka. Bu tarafa doğru geliyorlar. Ben çıkabildiğim kadar yukarı çıkacağım da bir şey söyleyeceğim. Ben öldüm. Ben öldüm net. Aa, bir tanesi düştü. Mouse'u o kadar abanıyorum ki videoya gelmiştir büyük ihtimalle. O kadar. Adam şurada mı? Yok kanka, şey kameram yok ki. Yani normal şey bilgisayarımın kendi kamerası var ama onu nasıl hani mouse'un şeyini yapacağım onu bilmiyorum. Tamam. Ay düşüyordum.
Allah adam o ikisi de geldi ki. Öldüm öldüm öldüm. Neyse arkadaşlar ikinci partta. Ne? Olur. Şimdi texture pack değişeyim ben. Çünkü aşırı kasıyor. Şimdi reklam olmasın da kanka videoda görürsün. Şimdi söylemeyeyim. C ile başlayan ünlü bir YouTuber. C I N. Aynen. Hı hı. Aga neden bu kadar kasıyor? Evet. Evet. Oha! Yok yok, o adam makro değildi. Ya kanka şu kadar şey var. Lan ne oluyor? Hah, adımı bayağı düşürdüm adımı. Ben kırdım. Tamam. Ben demir kılıcımı çektim abi. Benim blok bitti. Çok güzel. Yanlış oldu. İkisi de demir set çekmiş. İkisi de demir set çekmiş.
Morlar geldi onlara. Sarı bir kişi kaldı. Hı, eledim adamı. Olur. İzliyorum. Evet, <laughs> bence de. Lan burası turuncunun base'i. Ben boş bir yatak kırdım. Tamam. Ben de demir set çektim. Ha, tamam, o senmişsin. Sana vurmaya çalışıyorum. Aa, adamlar. Aa, şuna ateş topu attım. Düşmedi. No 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 no. Attım. Zınk zınk. Kırdım. Zınk. Hop hop. Akuva yapacaksın. Fu. Eh. Allah Allah. Bilmiyorum, blokları harcayacağım. Harcadım. Ya aga ortaya da toplamazsınız. Ama aga.
Allah kanka. Senin yüzünden şey blokla jump yapacaktım da. Kanka gel. Oha adam ne ara blok değiştirip bir kılıcı alıyor bir şey yapıyor. Hani o refleksi nereden buluyor? Ben bunu anlamadım. O refleksi nereden buluyor? Kırmızı bir kişi gerçi. Hemen yeriz lan. Ben adamı kırdım bu arada. Kanka inşallah ölmezsin. Lan! <laughs> Ya orası boşlukmuş. Bir part daha gireyim mi? Tamam aynen öyle. Arena PvP. Oğlum herkes Darkness senin loncasında lan. 5000 kişi oldu. Yani ben de normalde Darkness senin lonca... Ne? Yani ben de normalde Darkness senin loncasındaydım da bu Yunus LP'nin pardon Yunus pardon <laughs> ne Yunus ya Yasin yok yanlış söyledim. Yasin TNC'nin loncası daha fazla puan verdiği için buna katıldım da bir farkı yokmuş aslında. Ben lonca ayrıl yapayım. Yanlış yazmışım. Heh. Al birader ben yanlışlıkla iki tane taş kılıç almıştım da. Kanka bunlar bizi yer. Ama ben bir tanesini yedim. Oha kanka o kafaya çeviriş ne? Ne ara? Bu arada imkansız öyle bir vuruşu ve kafasını ne ara öyle çevirdi de bana nasıl rekt attı. İmkansız. Kanka hiç bloğum hiç yok ya. Bloksuz geldim Allah'ım. Allah'ım düşmüyor. O da bizi kırdı ama. Gitmeyeceğim. Elendin mi? Neyse.
Neyse ben şöyle şey yapmaya çalışayım da adam demir setini taş kılıcına çekmiş birader. Neyse arkadaşlar, Arena PvP'ye geçelim hemen. Eren 25-35. Ya o zaman bu. Ya aga bak birisi bir şey attığı zaman bir atmasın, sen at ya. Sen at hadi. Ya oğlum bak yeter. Atma bak o zaman. Ya Allah'ım, bu kadar mı oyunlara yükleniyorsunuz? Oyun bulunamıyor. Bak gene Allah'ım. Tamam. 25-35. Skywars. Ha? Nasıl yani normal? Eğlencesi mi ya? Benim bir artım var bu arada. Ya aga. Aa, arkaya gitmiş bir de taşlı. Hadi sen at. Yazar ya.
Bir dakika. Bana biraz süre ver. Texture pack değiştireyim. Böyle düşük şeyli bir tane texture pack lazım. Çünkü çok kasıyor. Ha tamam o zaman. Ha burada. Evet. Veya Darkness'ın loncasını yapayım ya. 20K pack. Hadi artık yüklensin. Yüklenmedi. Heh, hele şükür. Tam kastırmıyor bu. O kadar da. Ama Darkness. Ya çok güzel ya. Ya şu an karakterler bir değişik de. Kanka Darkness'inin şey loncası demişim. Bekle dur. Ha tamam gerek kalmadı. Yani Darkness'in peki bir güç veriyor, anladın mı? Loncadan çünkü ayrıldım. Dur bekle. Katıl Darkness'i 79. Yok ben Darkness'ininkine katılacağım. Tamam yazdım ben. Katıldım zaten. Ya benim canım neden? Dur. Dur. Oha! Olaya bak. Benim dursana bir canım yenilensin benim. Bir dur. Bak bir dur. Uy. Tamam bir kere attım. Atma.
Atmadım. Atmadım. Ya atmadım. Fullenmedi oğlum bir daha. 1, 2, 4, 5 kalp var daha. Eyvallah. Hadi. 3. Tam 3. 2,5. 2. 1,5. Hadi. Tamam, o kadardan da bir şey olmaz. 1,5 kalp eksik sadece. Neyse at bana. Nasıl yani durmak yok? Tamam. Bak Skywars aç. Bugünlerde çok fazla şeylere yükleniliyor belli ki. Arena PvP'de işte ayrım şeydir falan. NP mi çıkmıştı? Ha. Ne o? Hadi iki el daha girelim, sonra videomuzu bitirelim. Oha, 3 tane şey çıktı, ateş topu toplamda. Dur. Ya o şart mı işte? Şimdi bunu al. Tamam.
Ya oğlum olmaz ki bu ya. Olmaz ki bu. Tam sonuncu el bu. Ah, yine mi? Skywars at. Yani Skywars'a hiç kimse girmiyor belki. Evet. Yapacağım. Ben de. Ben oltaya yani sağ tık sol tık kliğe spam yaptığınız zaman aslında az buçuk bir şeyler oluyor. Hele şükür. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Neyse arkadaşlar, texture pack değiştirdiğim için karakterim böyle ama neyse, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.